Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Bir önceki dersimizde fiil-i mudari'yi anlatmıştık. Fiil-i mudari'nin işte alametlerini anlatmıştık. Hemze, nun, ya ve ta, yani eteyne harfleri dediğimiz, mudari'at harfleri dediğimiz harflerin fiil-i mudari'nin başına gelmeleri durumunda hangi manalar onlardan anlaşılabilir, neye delalet ederler, neyin alametidir diye ve hal ve istikbalini anlatmıştık. Şimdi de inşallah fiil-i mudari'nin bina faal ve bina mef'ulünü anlatmaya çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Fel mebniyu lil faili minhu. Fiil-i mudari'tan bina fail, minhu'daki harf, afwan, minhu'daki zamir fiil-i mudari'a dönüyor. Fel mebniyu lil faili minel mudari'i. Fiil-i mudari'nin bina faili. Zaten fiil-i madinin de, fiil-i mudari'nin de bina ma'lum ve bina meçhul, bina faal ve bina mef'ul, bina meçhul manaları aynıdır. Yani fiil-i madideki bina meçhul manasıyla fiil-i mudari'deki bina meçhul, fiil-i madideki bina ma'lum manasıyla fiil-i mudari'deki bina ma'lum manası aynıdır. Bir değişen yok. Sadece zaman farkı var. Biri geçmiş zaman, biri de şimdiki veya gelecek zaman. Ama alametleri, yani biz sigaya, o kelimenin kendisine baktığımızda o kelime üzerinden, yani manasını bilmeden kelime üzerinden bir şeyin işte bina ma'lum mu, bina meçhul mu olduğunu nereden bileceğiz? Bunların şeyleri değişiyor, alametleri değişiyor. Fiil-i madide dedi ki ilk harf üstün olursa bina failde, ilk harf üstün ve ilk harekeli harf üstünse buna fiil-i madi bina ma'lum diyoruz. Fiil-i madi bina meçhul ise ilk harf ötreli veya ilk harekeli harf ötreli fark etmez. Ve sondan bir önceki harf de esre olacak. Bu fiil-i madinin bina ma'lum ve bina meçhul alametleriydi. Şimdi de fiil-i mudari'nin bina ma'lum, bina fail alametlerini okuyacağız. Ma kana harful mudari'ati minhu meftuhan. Fiil-i mudari bina faili şudur. Ma öyle bir fiildir ki kana harful mudari'ati, harfi mudari'at, yani mudari'at harfi, o eteyne harfleri dediğimiz, yani hemze, ya, nun ve ta, yansurudaki ya, tensurudaki ta, işte ensurudaki hemze, nensurudaki nun, bunlar meftuhan, meftuh olandır. Yani fiil-i mudari'ın başındaki harf-i mudari'at üstünse bu kesinlikle bina faildir.
Fiil mudara'nın başında işte bu hemze, yun, ya ve nun, ya nun ve ta'yı gördüğümüzde bu harflerin harekesi üstünse direkt bu fiil mudara bina ma'lumdur, bina faildir diyeceğiz. Fakat bu bütün fiil mudara'ta mıdır? Yok. Bütün fiil mudara'ta bu şekilde değildir. Fiil mudara işte ikiye ayıracağız. Şimdi o illa diyerek onu istisna edecek. Yani fiil mudara'nın başındaki harf her zaman üstün olursa mı bu bina ma'lumdur? Yok. Fiil mudara genelde, fiil mudara'nın geneli sadece yani o binada saydığımız 35 kalıbın 31'i binada saydığımız o 35 kalıbın 31 tanesi 4 tane hariç, yani 35'ten 4 tane hariç diğerlerin hepsinin fiil mudara'ta harf-i mudara'atı üstün olmalıdır. Ama 4 tane fiil vardır ki, 4 fiil var ki bu 35 kalıptan onların harf-i mudara'atı üstün olmak zorunda değildir. Üstün olmaz bina ma'lumda. Demek ki 35 babın 31'inde fiil mudara'atın başındaki mudarat harfi üstün olursa biz direkt ona işte fiil mudara bina ma'lum diyeceğiz. Ama 4 tanesinde başı üstün olmamalıdır bina ma'lumda. Ne olacak? Söylüyor zaten. İlla dedi ya mudarat harfi üstün olandır bina fail. Ancak hangisi işte üstün olmaz? Ma kâne madihi ala erba'ati ahrufin. Madisi 4 harf olan. Ma o fiil ki kâne madihi madisi idi. Neydi? Ala erba'ati ahrufin, 4 harf üzerineydi. Yani madisi 4 harf olanlar. Yani ister bu harflerin dördü de asıl harf olsun, ister bir tane ek almış olsun, fark etmez. Yani ister sülasi mezid olsun, ister rubai mücerred olsun, fark etmez. Bir fiilin madisinin harfleri 4 tane ise bunun mudari halindeki o mudaraat harflerinin harekesi üstün değil, ötre olur. Gerçi söyleyecek onu. Yani bu 4 harfli olan fiiller hariç, yani bunlar o 35 babtan 4 taneyi çıkarıyoruz, 31 tane kalıyor orada. Bu 4 tane fiil kalıp hariç diğer bütün fiillerin fiil mudara'ın bina ma'lumu eğer harf-i mudarat üstünse. Ama bu dördü ne olur? Fe inne harfel mudara'ati muhakkak ki şüphesiz ki mudarat harfi minhu bu 4 harfli olan fiillerde yekunu madmumen ebeda. Daimen sürekli madmum olur, ötre olur. Dolayısıyla şimdi bu 35 tane kalıbın 31 tanesi harf-i mudarat üstünse bu fiil mudara bina malumdur.
4 tanesinin ise harf-i müdaratı ötre olursa bu da fiil müdara bina ma'lumdur. Tabi bu ötre olanlarla ilgili ek bir şart da var. Onu söyleyeceğiz inşallah. Dolayısıyla peki bu 4 harfli olan fiiller hangileridir? Bakalım. Hatırlayın, sülasi mezitleri 3 ayırmıştık. Sülasi mezit 1 harfle, yani 3 artı 1'ler. Sülasi mezit 2 harfle, sülasi mezit 3 harfle. Zaten 4 harf dediğimize göre sülasi mezit 2 harf, sülasi mezit 3 harf, yani 3 artı 2, 3 artı 3 direkt elendi. Sadece 3 artı 1 kaldı. Yani çünkü 4 harftir. 3 artı 1, 1 bu. Bunun da 3 kalıbı vardı. 3 tane orada. Bir de rubai mücerret vardı. 4 harfli olan bir fiil. Asıl harfleri 4 tanedir. Dolayısıyla rubai mücerretten de bir kalıp vardı. Dehrece, fe'alele kalıbı. O zaman burada 4 kalıbımız oluştu. 1, 3 artı 1'in birinci kalıbı, yani ekreme, ef'ale kalıbı. 2, işte ferraha, fe'ale kalıbı. 3, faale, katele, faale kalıbı. 4, rubai mücerreden fe'alele, yani dehrece, fe'alele kalıbı. Dolayısıyla bu 4 tanesinin, bu 4 fiilin madisi 4 harflidir. Bu fiillerin madisi 4 harflidir. Bunların mudari'nin bina ma'lumu harf-i müdarat onlarda üstün gelmez. Orada harf-i müdarat ötre olmalıdır. Mesela diyelim ki nasara. Nasara fiil madidir. İşte bunun mudari'i nasıl gelir? Harf-i müdarat üstün olmalıdır. Yensuru. Bakın yensuru ya üstündür. Tensuru ta, ensuru, nensuru. Bakın hepsinde müdarat harfi üstündür. Sülasi mücerredlerin hepsi öyledir. Altı babı da bu şekildedir. Yani yansuru, yadribu, yeftehu, ondan sonra yahsibu, ya'lemu, yahsunu. Bakın altı babında fiil müdaraat fiil müdara olmaları durumunda müdaraat harfi üstün olur. Yansuru, yahsunu, ya'lemu, yadribu, yeftehu şeklinde. Yahsibu. Bakın hepsinde harf-i müdaraat üstündür. Sülasi mücerret hepsinin müdaraat harfi üstündür. Gelelim sülasi mezidin 3 artı 1'ine. Ekreme bunun müdara'a yükrimu olur. Bakın yükrimu. Müdaraat harfi olan ya ötre oldu. Yükrimu, tükrimu, ükrimu, nükrimu. Bu bir. Ferraha'ya gelelim. Ferraha yuferrihu. Bakın ya yine ötre oldu. Yuferrihu, tuferrihu, üferrihu, nüferrihu. Gelelim faale'ye, katele. Katele yukatilu, tukatilu, ukatilu, nukatilu. Bakın hepsinde müdarat harfi ötre oldu. Sülasi mezit iki harfle olursa bunlar da 5 kalıptı hatırlayın. Tekessere yetekesseru. Bakın ya üstün. Tetekesseru, etekesseru, netekesseru. Bakın hepsinde müdarat harfi üstündür. Gelelim tebaadeye. Tebaade yetebaadu. Bakın yetebaadu. Ye üstündür. Gelelim işte ihmarraya ya da iştema'a. İştema'a yectemi'u. Bakın ya harfi müdarat üstündür. Yectemi'u, teştemi'u, eştemi'u, neştemi'u. Gelelim yenkati'uya ya da yenkesiru fark etmez. Yenkati'u, inkata'a, yenkati'u. Bakın ya üstündür. Yenkati'u, yenkesiru. Yenkati'u, tenkati'u, enkati'u, nenkati'u, yenkesiru, Tenkesiru, enkesiru, nenkesiru. Nenkesiru. Gelelim ihmarra'ya. İhmarra mudari'a yahmarru. Bakın ya mudarat harfidir ve üstündür. Yahmarru, tahmarru, ahmarru, nahmarru. Mudarat harfleri olan hemze, nun, ya ve ta bunlar üstündür. Gelelim sülasi mezid 3 harfle. İstef'ale yani istehrece, yestehricu. Bakın ya üstündür. Sonrasında yeclevvizu. İclevveze yeclevvizu. Ye üstündür. Sonrasında i'şevşebe ya'şevşibu. Ya üstündür. İhmarra yahmarru. Yahmarru. Ye. Yahmarru. Bakın ya üstündür. Yine ik'ansese yak'ansisu. Ya üstündür. İslenka yeslenki. Ya üstündür. Dehrece'ye gelelim. Dehrece 4 harftir madisi. O zaman bunun mudara olması durumunda mudarat harfi ötre olmalıdır. Dehrece yudehricu. Bakın ya ötre oldu. Tüdehricu, ödehricu, nüdehricu. Bu mudarat harfleri ötre oldu. Ondan sonra işte ihrenceme yahrencimu ya üstündür. İkşa'arra yakşairu ya üstündür. Bakın bütün bablarda sadece 4 bab hariç, bu 4 babda madileri 4 harflidir. Bu 4 bab hariç diğer bütün babların müdaraat harfi üstündür. Bu şekilde söylemiş olalım. Makane harfi müdaraatı minhu meftuhan. Bina faal nedir? Harfi müdaraat meftuhtur. İlla şu yerlerde. İlla derken yani şu yerler hariç şu söyleyeceğimiz yerler üstün olmaz. İşte ne olacak onu söyleyecek. İlla yani üstün olmaz. Makane madihi ala erbaati ahrufin. Madisi 4 harf olanlar. Bunlar da ef'ale, ekreme yani ferraha, katele ondan sonra dahrece. Fe inne harfel mudarati, mudarat harfi minhu bunlarda yani bu fiili madisi 4 harfli olan 4 kalıpta yekunu madmumen ebeden her zaman ne olur? Madmum olur. Nahu yudahricu ve yukrimu ve yukatilu ve yuferrihu. Bakın ferraha 4 harftir. Dahrece 4 harftir. Ekreme 4 harftir. Katele 4 harftir madileri. Madileri madem ki 4 harftir o zaman bunların mudaraı ne olmalıdır? İşte harf-i mudarat mudarata ötre olmalıdır. Şimdi fiil-i mudara bina ma'lum dedik ki iki şekildedir. Bazı kalıplar ki bunlar 4 tanedir. Bunların mudarat harfi ötredir. Diğer bütün geri kalan kalıpların mudarat harfi üstündür. Şimdi biz fiil-i mudara bina meçhulde şunu söyleyeceğiz. Şu okuyacağım ve alametu binai hazil erbaati lil faili kısmını anlamamız için fiil-i mudara'nın bina meçhulünün nasıl yapıldığını bilmemiz gerekiyor ki burayı daha iyi anlayalım. Onun için ben önceden söyleyeyim. Şimdi fiil-i mudara'nın bina meçhulü nasıl yapılır? Mudarat harfi ötre, sondan bir önceki harf üstün olacak. Her kalıpta, hangi kalıp olursa olsun. Mesela nasara, yansuru, yansuru, yunsaru. Bakın ya ötre oldu, sondan bir önceki harf üstün oldu. Yunsaru. Ondan sonra yuhsenu, yuhrecu, yuftehu, yu'lemu, yuhsebu. Hepsi.
Mezide gelelim. Yukrimu, yukremu. Bakın yukremu. Ötreye üstün. Sondan bir önceki üstün, başı ötre. Yuferrahu, yukatelu, yutekesseru. Ondan sonra yutebaadu, yutebaadu, yunkata'u, yuctema'u, yuhmerru, yustahrecu, ilahiri. Yani yudahrecu. Hepsi. Bakın fiil mudara'nın ilk mudarat harfi, fiil mudara'daki mudarat harfi ötre, sondan bir önceki harf de üstündür. Bu fiil mudara'nın bina meçhuludur. Peki, şimdi biz dedik ki bina failde bazı fiiller var ki bunlar dört taneydi. Bunların bina faili de ötrelidir. Şimdi bunların bina failinde mudarat harfi ötreli olursa meçhulde de mudarat harfi ötrelidir. Peki bunları karıştırmaz mıyız? Mesela yukrimu, yukramu. Yukrimu bu fiil mudara bina ma'lumdur. Yukramu bina meçhuldür. Şimdi ya ikisinde de ötredir. Yukrimu, yukramu. Ya ikisinde de ötredir. Farkı nasıl koyacağız? Diyor ki bina ma'lumda dört harfli olanlar. Bakın dört harfli. Sadece dört harfler için konuşuyoruz. Dört harfli olan fiillerin fiil mudara bina ma'lumunda sondan bir önceki harf esre olmalıdır. Yukrimu. Bakın yukrimu. Bakıyoruz ilk harf ötre midir? Evet. Ha, eğer dört harfli fiilin fiil mudaraı, mudaraat harfi onda ötre ise biz direkt ona sen bina malumsun diye bir hüküm vermeyeceğiz. Yük diye baktığımızda yük, o zaman bu yük sonrası gelecek olan şey malum da olabilir, meçhul da olabilir. Sondan bir önceki harfe bakacağız. Yukramu, yukramu, ra üstündür. O zaman bu bina meçhuldür. Ra esre olursa o zaman bu bina malumdur. Yukrimu o zaman bina malumdur. Mesela yudahricu ya ötrelidir. Bunun meçhulü de ya ötreli olur. Bu bizim için bir ölçü olmaz. Sondan önceki harfe bakacağız. Yudahricu ra esre midir? Evet. O zaman sen bina malumsun. Ama yudahracu ra üstün olursa bina meçhuldür. Bu şekilde belirleyeceğiz. Dolayısıyla fiil mudara'nın başında eğer mudaraat harfi üstün olursa sondan bir önceki şeye bakmıyoruz. Bina malumla bina meçhulü ayırt etmek için. Zaten eğer bu dört fiilin dışındaki geri kalan bütün kalıplarda harf-i mudaraat ötre olursa bunun meçhul olduğunu biliyoruz. Üstün olursa bunun malum olduğunu biliyoruz. Ama dört harfli fiil ise burada karışıklık var. Eğer dört harfli ise mudaraat harfi ötre ise hemen işte meçhuldür veya malumdur diye bir hüküm veremeyiz. Ne yapacağız? Sondan bir önceki harfe bakacağız. Sondan bir önceki harf esre ise bina malum diyeceğiz. Üstün ise bina meçhul diyeceğiz. Şimdi ve alametu derken Yukrimu ile yukramu, yani bina ma'lumla bina meçhul. Bu dört harfli olan dört kalıbın, yani madisi dört harfli olan dört kalıbın müdara'ında ma'lumla meçhulun farkını koymaya çalışıyor. Bu alametu odur. Yani yukrimu ile yukremunun ma'lum ve meçhul arasındaki farkı nedir? Yani yukrimu ekremenin mudara'ında biz mudara'nın ma'lumunu veya meçhulunu nasıl bileceğiz? Ma'lumunu meçhuldan nasıl ayıracağız? Madem ki hem ma'lumu hem meçhulu mudarat harfi ötredir, o zaman bize başka bir işte ayrıcı özellik olmalıdır. Şimdi diğer kalıplarda zaten malumda mudarat harfi üstün, işte meçhulda ötre olurken bu ayrıcı bir özelliktir. Ama dört harfli fiillerin mudara'ında mudarat harfi ötre ikisinde de malumda da meçhulda ötre olduğu için bu artık harfi mudarat ayrıcı bir özellik değildir. Ek bir şeye ihtiyacımız var. Ve alametu alameti göstergesi binai hazil erbaati lil faili. Bu dördünün bina fail olmasının alameti, alametu alameti binai lil faili. O binai lil faili binaya onunla irtibatlandırmamız lazım. Bu dördünün, bu dördü derken yani ekreme, dehrece, ferraha ve katele. Bu dördünün binai hazil erbaati lil faili, bina fail olduklarını, yani bunların binasının fail için yapıldığını nereden bileceğiz? Şu. Kevnul harfi lezi, o harfin olmasıdır. Hangi harf? Ellezi kable ahirihi, sondan bir önceki harfin olmasıdır. Ne olmasıdır? Meksuren, ebeden. Daima meksur olmasıdır. Yani sondan bir önceki harfin meksur olması, esre olması bu dört fiilin bina fail olduğunun alametidir, göstergesidir. Biz bu dört kalıbın fiil mudarana baktığımızda sondan bir önceki harf esre ise bu bina faildir. Üstünse bu bina mef'uldür, bina meçhuldür. Misaluhu min yef'ulu, yef'uludan örnek verirsek yansuru, yansurani, yansurune. Bakın yansuru ya harfi müdaret üstündür. Tansuru, tansurani, yansurune, tansuru, tansurune, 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 ansuru, nansuru ilahiri. Ve keza ala haza, buna kıyasla buna benzeterek artık sen bunu anlamaya çalış. Yadribu, bakın ye üstündür. Ve ya'lemu ve yudahricu. Bakın yudahricu madisi dahrece dört harfli olduğu için harfi müdaret nedir? Ötredir. Peki bunu bina meçhulden nasıl ayıracağım? Yudahri, ri. O zaman sondan bir önceki harf esredir. Tamam, bu bina malumdur. Ve yukrimu ve yukatilu ve yuferrihu ve yetekesseru yetebaadu yenkatilu yeçtemi'u ve yahmerru ve yahmarru ve yestehricu ve yeşevşibu ve yekansisu ve yeslenki ve yeclevizu ve yetedahrecu ve yeherencimu ve yekşeyru. Bütün babları saydı. Vel mebni'ul mef'ul minhu.
Fiil müdari'tan bina meçhul olanlar için bina mef'ul ise ma kana harfül müdari'ati minhu madmuman. Harf-i müdari'at ne olmalıdır? Ötre olmalıdır. Peki tamam. O dört kalıbın dışındaki bütün bablardan ayırdık. Peki bu dört kalıptan nasıl ayıracağız? Ve ma kable ahiri meftuhan. Sondan bir önceki harf de nedir? Üstündür. Nahune gibi yunsaru. Bakın ya ötredir. Sondan önceki bir harf sattır, o da üstündür. Yudahrecu bu dört harflidir. Bakın sondan bir önceki üstündür. Yudahricu ma'lumdur. Yudahrecu meçhuldür. Ve yukremu ve yukatelu ve yuferrahu ve yustahrecu. Bu şekilde. Bu şekilde dersimizin sonuna geldik. Velhamdülillahi Rabbil alemin.